Kaydetsem, böyle istediğinde dönsem gelsem. Tam şu ana, gözlerimin içine bakıp gülümsediğin ana.
Böyle her gün ışıl ışıl gözlerinde bana bakarak uyandır. Benim dünyamı aydınlat. Günümü güzelleştir. Olur mu?
Bu balonu patlattığımızda eğer pembe dökülürse kız, mavi dökülürse erkek olacak ya. Sen ne hissediyorsun amcaoğlu?
Bir şey hissetmiyorum ben. Ver lan şunu.
Ne yapıyorsun ya?
Evet ver. Ya bakacağım oğlum. Ver.
Dede sen niye karartıyorsun ki enseyi hemen? Senin Karun kadar zengin amcan yok mu? Ona sırtını dayasana biraz.
Bu amca konusunda en ufak bir şefkat göremeyecek miyim ya? Bir de baba yarısı olacak.
Sakın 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 şimdi değil. Sakın şimdi değil.
Selma kaza yapmış.
Gönül Dağı Cumartesi günü TRT 1'de.